Merhaba arkadaşlar, ben Süleyman. Kanalımın yeni videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün Garry Kasparov'la Topalov Veselin'in oyununu analiz edeceğiz. Oyuna geçmeden önce lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız videolardan haberdar olabilirsiniz. Analiz videosuna geçmeden önce şimdi onlarla biraz konuşalım. Onlar hakkında biraz bilgi öğrenelim. Garry Kasparov doğduğu yer Azerbaycan. Garry Kasparov 1985-2000 yılları arası dünya şampiyonu olan Rus geçmişte Sovyet satranç büyük ustasıdır. 1985'te Anatoly Karpov'u yenerek dünya şampiyonu unvanı kazanmış. 13. dünya şampiyonudur. Onun Temmuz 1999'daki FIDE rating listesinde gerçekleştirdiği 2851 elo'yu yalnızca Magnus Carlsen tarafından geçilmiştir. 11 kez satranç Oscar'ının sahibidir. Garry Kasparov 10 Mart 2005 yılında bir daha satranç turnuvalarına katılmayacağını açıklamıştır. Şimdi Topalov Veselin hakkında konuşalım. Veselin Topalov 15 Mart 1975 yılında doğmuştur. Doğum yeri Bulgaristan. Şimdiki elo puanı 2769. En yüksek elo puanı 2813. Veselin Topalov 19. Dünya şampiyonudur. Veselin Topalov eski FIDE şampiyonudur. Şimdi analiz videosuna başlayalım. Garry Kasparov E4 gelmiş. D6, D4, at F6, at C3, G6, fil E3, fil G7, vezir D2, C6, F3. Şöyle E4'ü tam savunuyor. Fille D4'ü savunuyor. Çok güzel bir piyon yapısı yaptı. B5, at G E2, at B D7, fil H6. Rakibin siyahların en güçlü filini değişmek istiyor. Fil H6 çarparsa vezir H6 çarpacak. Kısa rok gelirse fil G7 çarpacak. Fil H6 çarptı Veselin Topalov. Vezir H6, fil B7, A3, E5, Topalov Veselin Garry Kasparov'un E4 hamlesini hazırlıyor. D E5'e D E5 de çarpabilir. At E5 de çarpabilir. Bence şu an konum beyazlarda çok iyi. Çünkü siyah fil olmadığı için şöyle bir siyah delikler başladı. D E5 D E5 çarpınca D açılmazı da başlıyor. Vezir E7, Şah B1, A6, B5'i savunuyor. C5 istiyor bence. At C1, uzun rok. Şu ana kadar çok iyi bir oyun görüyoruz. Strateji bir oyun. At B3, E D4, kale D4, C5, kale D1, at B6. Şimdi siyahlarda D6'da geride kalmış bir piyon var. Kaleyle saldırabilir. Vezir F4'e de gelebilir. At A5 falan da gelebilir. G3, flash 3 istiyor. Çok iyi bence bir hamle. Şah B8, at A5. Aynen ben söylediğim gibi. Fil A8, flash 3, D5, vezir F4, şah. Şah A7, kale H E1, D4 ve şurada vezir olmazsa vezir C7 hamleleri de görünebilir. At D5, at B D5, E D5, vezir D6. Şurada Kasparov çok iyi bir hamle geliyor. Kale D4, C D4, kale E7. Şurada vezir E7 yok. Vezir D4, şah B8, vezir B6, şah C8 olmuyor, fil var. Fil B7, at C6, şah A8 ve vezir A7 mat. Şimdi geri gelelim. Kale D4, C D4, kale E7 ve şah B6 oyunda olmuş. Topalov şah B6'ını tercih etmiş. Vezir D4, Kasparov'dan çok güzel bir hamleler yine geliyor. 3 tane feda ard arda geliyor. Şah A5, B4, şah A4, vezir C3, vezir B3 mat istiyor. Vezir D5, kale A7, fil B7 A6'ını savunuyor ve Kasparov'dan yine güzel hamle, kale B7.
Tabii ki vezir B7 yok. Vezir B3 mat. Kale B7'ye vezir C4 tercih etmiş Veselin. Vezir F6, Şah A3, vezir A6, Şah B4 ve yine çok güzel bir hamle C3 geliyor. Yani vezir C3 yok. Vezir B5, Şah A3, kale A7, vezir A5, kale A5 mat. Topalov burada şah C3 gelmiş. Vezir A1, şah D2, vezir B2, şah D1, fil F1, kale D2, vezir F1 yok. Vezir C2, şah E1, kale E7, vezir E2, bir gösterelim. Vezir F1, vezir C2, şah E1, kale E7, vezir E2, vezir E2 mat. Vezir F1 gelmiş. Kale D2 gelmiş. Pardon. Kale D7, kale D7, fil C4, B C4 ve H8'deki kale boşta kaldı. Vezir H8, kale D3, vezir A8, C3, vezir A4, şah E1, F4, F5, E4, veziri E4'e koyuyor. Şah C1, kale D2, vezir A7. Vezir E3 istiyor. Vezir G1 de isteyebilir. Vezir G1 bile gelebilir. Ve Topalov oyun siyahlar oyundan C'ye şaşırmış. Yani top H yok, kale H yok. Pardon. Vezir G1, şah E2, vezir H2, C2 yok. Vezir G1, şah E2, vezir G2, şah E3, vezir D2. Şimdi oyunda analize bakalım. Nerede yanlış yaptı Topalov? Bence Kasparov saldırdığı için biraz öyle oldu ama ben şu D6'da geride kalmış piyona göre siyahların konumu bence şurada çok kötüydü. Yani geride kalmış piyon var ve D5 geliyor. Geride kalmış piyonla değişmek için onda da F4'ten şu çapraz gidiyor. Yani bence çok taktik oynadığı için, Kasparov çok saldırdığı için Topalov kaybetti. Videom Videonu bir dakikalığına durduruyorum arkadaşlar. 350 aboneye özel Instagram'dan çekiliş yapıyorum. Çekilişi kazanana Lichess hesabı hediye ediyorum. Lichess hesabının Blitz puanı 2000, 2 oyun oynanılmış. Bullet ise 2200'dür. Çekilişe katılma kuralları Instagram sayfamda var. Instagram sayfamı açıklama kısmına bırakacağım. İyi seyirler. Videomuzun daha sonuna geldik. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu serinin devamı gelmek istiyorsa, gelsin istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.